Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir Dead by Daylight videosundayız. Doktorla oynayacağız. Yeni kozmetikler gelmişti. Aralarından en beğendiğim ise Doktor'unki oldu. Bakar mısınız? Çok güzel. Gerçekten şu ana kadar gelmiş oyuna en iyi kozmetik olabilir yani. En iyilerinden bir tanesi. Yani ilk üçe gireceği kesin. Çok hoşuma gitti gerçekten. İlk gördüğüm anda böyle bir şaşırdım. Dedim yeni bir şeyler geliyor galiba oyuna. Yeni katil geldi, bizim haberimiz yok. Bakar mısınız? Mükemmel gerçekten. Şimdi oyuna geçmeden önce size hemen eklentilerim ve avantajlarımdan yaptığım, uyguladığım stratejiden bahsedeceğim. Ardından hemen oyuna geçeceğiz. Eklentilerimize cilalı elektrot koydum. Çünkü yüksek uyaran elektrot çok az kaldı. Bundan çok azaldı. Bundan da çok fazla vardı. Bunu kullanmak istedim. Şok terapisi menzilini orta seviyede artırıyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Yeşil ve bu sarı olan. Çünkü bunu koymadığınız zaman şok menzilinin şok terapisi menzili çok kısa kalıyor. Dolayısıyla elektriği atamıyorsunuz. Katil özelliğini kullanamıyor. Bu çok önemli. Menzilini orta seviyede, yani menzilini arttıran eklenti koymak doktora çok önemli. Diğer eklentimiz kartelin notları. Bu şok terapisinin etkinleşmesi için geçmesi gereken süreyi önemli ölçüde azaltacak. Daha hızlı atacağız şok terapisine. Delilik 3'e geldiği zaman da hayali kızıl leke ve dehşet alanı sürekli etkin oluyor. Böyle çok rahatsız ediyor kurbanları. Bu iki eklentiyi koydum arkadaşlar. Avantajlarımızda yoz müdahalemiz var. Bana en uzak 3 jeneratörü mahluk 120 saniye boyunca engelleyecek ki olası bir jeneratörü hızlı bir şekilde girişmelerini engelleyeceğim. Engellemeye çalışacağız. Hemşire içgüdümüz var. 28 metre yakındaki iyileştiren veya kendi iyileştiren kurbanların harelerini görüyorum. Çok işe yarıyor bu doktorda. Yine hare okuyucu bir avantaj daha koydum. Mangal ve piknik. Birisini asıyorum. 40 metre uzağımdaysa kurbanlar 4 saniye boyunca herkesin haresini görüyorum. Görmemem için dolaba girmeleri gerekiyor. İki tane hare okuyucu bir avantaj koydum. Diğer avantajımız da en güzeli. En sona. Her nişan %5 başarılı saldırılarda bekleme süresini azaltıyor. Toplamda 8 nişanda %40. Yani vurduktan sonra çok hızlı geçiyor animasyonu. Hemen ikinciyi de arkasına vurabiliyorsunuz. Size ciddi vakit kazandırıyor. Tabii ki takıntılıya vurmamamız lazım. Takıntılıya vursak 2 nişan kaybediyoruz. Maksimum 8 nişan oluyor. Yani avantajını da adından anlayacağınız üzere en güzeli en sona. Yani takıntılıyı en sona bırakacağız. Bu şekilde böyle bir avantaj dizilimi mükemmel ya. Gerçekten kozmetik çok iyi olmuş. Tekrar söylüyorum bunu. Şöyle hazır diyelim arkadaşlar ve hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Ve zedelenmiş sığır ahırındayız arkadaşlar. Ayaz, burası haberlerde şey yazıyordu. Geçici bırak kalmıştı. Allah Allah. Garip de. Merhaba. Oo, herkes burada. Bir dakika, takıntılımız Lady Gaga'yı hariç herkesi kovalıyoruz abi. Lady Gaga'yı kovalamak istemiyorum. O hariç herkese vurmamız lazım. Hadi bakalım. Doktorla da uzun süredir oynamıyoruz yalnız ha. Bayağı uzun süre oldu. Nereye koştu? Heh, burada.
Şimdi koşu yoluna... Ha, koşu yoluna atmama gerek kalmadı. O pencereye doğru elektrik atacaktım ama gerek kalmadı. Güzel, yakaladık birisine. Aslında mahzene götürsem güzel olur ama elimden kurtulur. Eğer kanca kararınca bir tuttuğunu kopar avantajım. Oo, bunu değiştirmişler, fark ettiniz mi? Artık jeneratörde tamir ederken hareleri daha belirgin oluyor. Bundan bahsediyordum, hatırlıyorsunuz. Ben mesela şey yapamıyordum, göremiyordum çoğu zaman. Artık o düzelmiş gibi mesela. Aha abi, Lady Gaga çıktı karşımıza, gördünüz mü? Lady Gaga çıktı karşımıza. Neyse. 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 O arkadaş da arkamızdan mı koşuyor? Pat diye düşürdü ha. Hiç fütursuz bir şekilde. Elektrik atacağım falan sandı galiba. Öyle olabilir. Tarlaların arasında. Haberlerde burası kapalı. 2-3 gündür kapalı galiba burası. Aha, Lady Gaga mı onu kurtaran? Lady Gaga değil. Nasıl, ne zaman, nerede? Gördünüz mü? Vurmadı. Garip de. Garip de. Abi kıyafet çok iyi ya. Güzeldi. Güzeldi, yalan yok, güzeldi. Ne tarafa doğru gitti? Oraya doğru mu kaçtı? Kaçacak yeri yok ki ama. Oradan atlayacak. Nerede bekleyecek? Düz mü devam edecek? Düz devam edecek galiba. Herkesi görüyorum abi. Herkes buralarda. Ne tarafa? Burada. Bu biraz uzun bir loop olacak gibi ya. Evet, düşürecek. Neyse. Elektriği atamadık ama en azından hani düşüyor. Nerede abi? Aa, oradan kaçtı. Huduni ya gitti. Onu kovalamayacağım daha fazla. Burada başka birisi daha var gibi. Aa, bu arada lag var bende ya. Yine. Yine pinkler bir uçtu. Bunu da yakalayamıyorum işin kötü tarafa. Bak fake'i gördünüz değil mi? Güzel fake attı ama. Yalan yok, güzeldi. Şey de var bunda. Elektrik atsam. Abi bunu şunu işte zamanında at be kardeşim be. Şunu zamanında at be. Düşürecek paleti. Düşüremedi. Düşürürdü. Düşüremedi ama. Yani düşürebilirdi de. Bak şimdi düşürdü. Ha, şey var bunda. Sonsuz lupa soktu yine bizi. Abi. Arkadaşı blokladı. İnanılmazdı. Aha. Resmen toksikliği gördünüz değil mi? Abi yine iki jeneratör tamamlandı. Bir kişi asabildik ya. Bu nasıl bir oyun arkadaşım ya? Kimseyi asamıyorum. Göremiyorum bu arada. Barbeküyle de göremiyorum hiçbir şey. Neredeler? Hiç göremedim valla. Şöyle bir elektrik atalım. Bir tanesi orada. Ne oluyor şu an oyunda hiçbir fikrim yok. Bir şeyler yaşanıyor ama.
Tamam. Nişan kazandık en azından. Aslında bunu sluglayabiliriz. Nereye gidiyor abi? Hepsinde şey mi var bunların ya? Hepsinde demir irade mi var? Galiba. O da bitti. Yetiştiremiyorum ya nedense. Yetişmiyor abi. O da düşürecek mi? Düşürecek. Neden düşürmemesi için bir sebep yok ki? Bir insan bir loop atar değil mi şuraya? İnsan bir kere yani en azından ya ayıp olmasın yani. Palete de saygın. Hadi bana saygın yok, palete de mi saygın yok? <laughs> Bir kere bir dön bari be. Bir kere bir dönüp düşür bari. Vururum. Vuracağım çünkü. Aralarındaki en zayıf halka bu. Şu an 8 tek oldum. Arkadaşlar. 8 tek'im şu an. Şu an tehlikeliyim. Orada çok güçlü palet var ya. Buradaki palet de çok güçlü arkadaşlar. Bak bak bak, serseriye bak. Şurayı kırmam lazım. Demir irade var bunda. Demir irade var, anlaşıldı. Tek off, o da bitti. Eritiyorlar abi, eritiyorlar ya. Sömürüyorlar ya. Yemin ediyorum. Hele bu var ya bu. Oradan oraya, oradan oraya abi. İnanılmaz bu. Bu inanılmaz bir oyuncu. Kum torbası atacak. Oraya doğru. Heh. Atamadı kum torbasına. Yine bir laglar, bir şeyler oluyor tam yakalarken. Bakalım 4 oldu. Bitti jeneratörler değil mi? Evet. Bitti gibi. 8 oldum ama. 8 oldum emme. Ne de bir şey yapamıyor gibiyiz. Karşıda birisini mi gördüm? Şu çalılardan barbeküyü göremiyorum ki arkadaşlar çalılardan. <laughs> Gözükmüyor yani. Aha. Bunu öldüreyim mi peki? Bunu bu D tuku dışını bunu öldürünce tünel vır vır ağlayacaklar. Tünel diyecekler. Şöyle diyecekler. Böyle diyecekler. Şunu hiç asamadım bu arada. Bunu assam da gerçi bir fayda sağlamıyor bana arkadaşlar. Atlayamaz. Miyavladı. Miyav. Gel bakalım küçük miyav. Niye atlayamadın sen? Elektriği yiyince atlayamadın herhalde. Bunu base'e asacak vakit yok arkadaşlar. Base'e götüremiyorum maalesef bunu. Bunu base'e götüremiyorum. Çünkü vakit yok ya. Aha. Patlama oluyor. Bak bak bak. Hemen bir an önce oyundan çıkmak istiyorlar şu an. Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşlar niye ya? Böyle biraz daha çok hızlı bitti zaten oyun. Aha bitti bile. Kaç oldu? Bunun da mı ikinci asılışı olacak galiba? Nasıl? Aa! Pardon.
Nasıl abi? Elektriği yiyor, nasıl atlıyor bu ya? Allah Allah. Ses geldi, etki yok. Ses var, görüntü yok resmen. Kaç oldu? Bunların hiçbiri ölmedi de ya. Neyse. Bakayım. Aha, heal partisi var. Bir dakika. Oradan kim ölebilir arkadaşlar? Choose your destiny. Kimi seçelim buradan? Doktor ölebilir. Claudette ölür mü bilmiyorum. Şöyle bir elektriği verelim. Bunlar party heal yaptı. Claudette de ölür. O da ölür. O da ölür. Bu doktoru öldürmek istemiyorum ya. Bu çok masum. Bu çok masum. Şu Claudette mi o kaçan? Bak bu tam çakal var ya bu. Bu tam çakal bu. Yok, bu Claudette değil ki bu. Bu Claudette mi oğlum, kim bu? Ya bunu istemiyorum. Bu takıntılımız. O da miyavlıyor. Onu kurtardı. Bakalım neler olur. <laughs> Var ya çok... Onu mu iyileştiriyor acaba? Dur bakayım. Evet onu iyileştiriyor galiba. Seni serseri seni. Seni minik serseri seni. Demir Rade'yi de aldın ama Demir Rade kurtaramayacak seni, biliyorsun değil mi? Demir Rade daha buraya gelmediler bu arada. Haberiniz olsun. Kum torbası vardı bunda ya. Win torbası vardı, evet. Win torbası var ama nereye win torbası? Nereye atacaksın win torbasını? Aha vay serseri. Ulan. Ulan. Bırak. Ulan. Aa, diğeri orada. Aa, diğerini gördüm. Yoksa doktora da mı elveda diyoruz? Dur bakalım. Doktor delilikten çık. Kapağı açamadı. Kapıyı. Kapıyı açamadı doktor. Çünkü delilikten çık. Bak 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 serseri. Aga bu da çok masum ya. Bunu öldürmek istemiyorum ama. Dur bakalım ne kadar şanslısın. Herhalde öleceksin ama arkadaşı body block atarsa ölmez. Ölmezse de üzülmeyeceğim. Arkadaşın body block atması lazım şu an Jane'in. Ama bencil bir adam olduğu için atmıyor abi adam. Aa, resmen adama yardıma gelmediler, gördün mü? Adamı yalnız bırakıyorlar abi. Şu Lady Gaga aşırı bencilce oynadı oyunu. Uya! Var ya çok şanslısın Lady Gaga ya. Yemin ediyorum çok şanslısın. O da gitti sefere. O kaçar zaten. Diğeri bura. Bir dakika, diğeri burada. Aa, diğeri kapaktan kaçmış bile. Vay serseri. Gel gel. Oğlum kim açıyor bu kapıyı? <laughs> Kapağı kapatıyorum, açılıyor tekrar. Kapak bile bize bir ters yapıyor ya gerçekten.
Abi kozmetik çok güzel ya. İnanılmaz hoşuma gitti arkadaşlar. Çok iyi. Çok çok iyi. GG. Artı bir bile alamadık. Anahtarla girmiş ha. Bu anahtarla girmiş arkadaşlar bunlar. GG. Güzel. Neyse 2 kill aldık yine. 2 kill 3 de alabilirdik ama alamadık. Biraz oyaladılar bizi. Güzeldi GG. Bakalım karlı bir havada kurbanlara şöyle şoku verelim. Neredeler biliyor musunuz? Size söyleyeyim nerede olduklarını. Yani burada... Oha! Nasıl bu kadar spawn... Çok iyiydi. Gerçekten başarılıydı. Nasıl bu kadar yakın spawn olabildim ben bunlara? Bu garip de bu. Çok yakın spawn oldum abi. Takıntılım değil, güzel. Güzel, harika. Garip. Yani şu an vurmaması bu itlere. Gerçekten çok garip. Tuhaf, şaşırtıcı yani. Hayretler içerisinde şu an kovalıyorum elemanı. Bunu da düşürecek galiba. Şok atmama gerek yok arkadaşlar. Direkt düşürüyor adam. Neyse bunu bırakıyorum. Diğerine gidelim. İki kişi burada yok. Abi takıntılım olmasın ya. Please ya. Takıntılım olmasın istemiyorum ya. Takıntılı geldik yine. Merhaba. Paleti düşürecek o da. Kaç kırdık? 5 mi kırdık? 5 kırdık ama jeneratörler bitecek yine. Abi kazanamıyorum ya gerçekten arkadaşlar. Yani loop bile yapmadan düşüyor paletler, kazanamıyorum yani. Bu arada kötü burası hani. Erken düşürmesi lazım burada paleti. Çünkü berbat bir şey burası. Ha gel gel. Jeneratörü yaptı bir de palet düşürecek. Jeneratörü yaptı bir de palete koşuyor. Bir de palet smash atacak bir daha. Kendinden emin yani. <laughs> Şöyle elektrik verelim. Nerede miyavladı? Orada miyavladı. Yok o Nancy gerçi, o miyavlamaz o. O Nancy miyavlamaz. Nerede? Burada mı? Burada bir yerde. Evet burada bir yerde. Güzel. Bir nişan oldu mu? Takıntılıyı bulmasaydık yine güzeldi. Şu nişanları kazanmamız lazım ya. Neyse o kısımda biraz palet eridi en azından. Nereye gidiyor bu bilmiyorum. Paleti düşüremez zaten artık. Düşüremez. Geç düşürür yani. Elektrik yiyor ya. Gel bakalım. Onu kurtardılar mı? Güzel, kurtarsınlar. Hemen oraya doğru baskıya devam etmem gerekiyor. Onu iyileştirdiler. Bir tanesi de burada mı yoksa? Aa. Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Abi çok terbiyesizler ya. Gerçekten arkadaşlar. Yani arkadaşını asıyorum aga oraya. Adamın hiç umurunda değil ya. Gerçekten niye böyle bunlar?
Niye bunlar böyle? Bir dakika, buradaki... Seni Allah kahretmesin. Panik yaptı. Panik yaptı, panik yaptı. Buradaki paletleri bayağı kırdık. Güzel, onu kurtardılar. Orada iyileştirebilirler. Body block atarlarsa kurtulur mu? Kurtulur. Body block. Bakalım atacaklar mı? Görelim bakalım. Atmayacaklar galiba. Atıyor mu? Atacaktı da atamadı. Bu kendini beğenmişi, şu kendini beğenmişi bir asalım da bir kancaya bir şey bir gösterelim bir nasıl olacak olaylar. Arkasına bakıyor, kum torbası var galiba. Ya kum torban var ama biliyorum senin kum torban olduğunu. Serseri. Kendini çok beğenmiş. Onu da oraya götür. Onu niye oraya götürüyorum? Oradaki jeneratörü yaptırmak istemiyorum çünkü. Oradaki jeneratör çok ilerledi ya. Onu asılacaklar deli gibi. Deli gibi asılacaklar. Bak. Şimdi sen yaralı şekilde o jeneratöre dokunursan kardeşim. Senin decisive'in varsa da gitti zaten decisive'in. Tamam mı? Yaralı şekilde böyle yaparsan ben ne yaparım biliyor musun? Seni cezalandırırım yani. Bu kadar basit bu. Öyle yaparsan cezalandırırım aga. Güzel. Nişanları topladık zaten. Harika oldu. Yani. Üçüncüde direkt gidersin, söyleyeyim sana. Nişanları topladık. Nişanları şimdi harcayacağız tekrar. Kaç oldu? 6 mı oldu? Tamam. Mecburen harcayacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Tepede biri mi var dedim. Biri mi ağlıyor tepede acaba? Bak bu çok... Bu palete hiç güvenme kardeşim. Bu palet seni yolda bırakır yani. Bu palet seni yolda bırakır. Söyleyeyim sana. Tuzak gibi şey. Bu arada bu soldaki jeni de yapıyorlar. Şunu da yapıyorlar. Buraya da gelelim. Oradaki paleti hatırladığım kadarıyla. Aa, hepsi yaralı bunların. Kendimizi iyileştirmeden cesurca yapıyoruz öyle mi? Kendimizi iyileştirmiyoruz. Cesurca palet şey yapıyoruz ha. Oradan atlayamaz. Oradan atlasa da zaten şu an GG oldu. Kum torbası attı yine değil mi? Gel bakalım. Orada birbirlerini iyileştiriyorlar. Yine hala maçı çevirebilirler ya. Hala öyle bir potansiyel var. Güzel. Güzel güzel güzel. Body block atmak isteyen var. Gel, çabuk çabuk arkadaşına body block at çabuk. Gelsene oğlum. Arkadaşına body block atsana be kardeşim be. Ayıp değil mi sana? O da mı buraya geldi?
O da buraya bir yere geldi sanki ama. Dur birazdan bir elektriği vereyim de. Aha arkada galiba. Şu elektriği bir vereyim, bir çıkartalım onları ortaya. Abi hepsi burada adamların. Hepsi burada bu arada. Bu Claudette öldü galiba. Aynen. Gel bakalım. Bu Decisive atabilir mi bize? Atmadı. Bunu astım hatırlayamıyorum bile. 3 kaldı. Güzel. Himi yapma kardeşim. Himi yok. Ha ölmüş bu. Güzel. Bu GG olmuş. Oradaki jene oturdular. Onu gördüm. Bunun şu an başı biraz belada. Başı biraz belada. Bu patır patır düşürdüğü için. Bunda var mıydı kum torbası? Bak bak hareketleri görüyor musun? 360 falan atıyor. Bu arkadaşınız yedi paletleri. Tıkır tıkır yedi paletleri. Yapacak hiçbir şey yok. Kozmetik çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten. Yani şu ana kadar o aşıcı doktordan sonra beğendiğim en iyi kozmetik olabilir bu. Bilmiyorum da siz ne düşünüyorsunuz? Mükemmel bir kozmetik bence. 10 üzerinden 9 veririm yani buna. Onu kurtardı arkadan. Kurtar bakalım. Garipti. Bu decisive atamaz ki bana. Aa attı. Ne diyorsun sen? 60 saniye olmadı mı oğlum bu? Allah kahretsin. Abi sana vurmak istemiyorum. Sana ne zaman nasıl decisive attı ki bana bu? Allah Allah. Aa burada bir dakika. Birisi de gen yapıyor burada. Birisi de gen yapıyor burada. Arkana öyle çok bakarsan GG olursun. Palete mi geleceksin? Gel gel. Gel palete gel gel. Gel palete. Diğeri de burada pek burada da olabilir. Dolaplara neye bakıyorum biliyor musunuz? Şok attığınız zaman arkadaşlar paletler işte dolapların içine burada değil. Dolapların içine aa buradaymış. Vay serseri seni. Dolapların içine çok saklanıyorlar şey olduğu zaman. Neyse o kaçacak zaten. Doktor şok atıyor ya, dolaba girdiği zaman bağırmıyor. Şoktan etkilenmediği için doktor varsa karşınızda yani dolaba girin. Ama şöyle bir şey, dolabı da kontrol ediyor doktorlar. Öyle de bir sıkıntı var. O yüzden hani o kadar ilerledi o jeneratör. Dedim herhalde dolaba falan girdi, ben şok atayım şoktan kaçmak için. Ama o belli bu. Odaklanmış, can yapmaya odaklanmış bu. Yok, arkadaşını kurtarmaya gidiyor şu an. Evet onu iyileştirmeye çalışıyor. Bırak onu. Bırak onu iyileştirmeyi serseri. Vurur muyum? Vururum. Neden vuramayalım?
Bakalım diğer. Aha, onu da görüyorum. Onu da gördüm. Dog gösteriyor bana nerede olduğunu. Silüetlerim. Asistanlarım yardım ederse bana daha güzel olacak her şey. O diğeri de D-Tuk galiba. Bir elektrik atarsan birazdan. Nerede silüetler? Bu kısımda olabilir ya. Aa, burada değil. Ha, kaçtı kapaktan. GG. İçindeki güç almış. İçindeki güç almış. Demir irade, bodoslama, hızlı sessiz. Bu bodoslama camı atamadı hiç bodoslama. Tam Rax. Bullshit killer. Ha, bu bodoslama atamadığı için kızdı bu. Bu şey miydi acaba? Dwight mıydı bu? Bu Dwight'ti galiba. Bu kadar mızmızlandığına göre bakayım Dwight hangisiydi? Yok, Dwight Dragon Hunter. Nancy. Nancy, kaçan Nancy mi? Evet, Nancy. DBD videolarına devam edeceğiz arkadaşlar. Çok teşekkürler. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.